Merhaba, Arcana Camelia'ya hoş geldin. Akrep yükselen akrepler. on dört yirmi bir Haziran arasında, özellikle yeni ay haftasında hayatınızda neler olacak? Buna yönelik bir açılım yapalım. Biraz daha detaylı bilgiler verelim size. Yardımcı olalım. Halen takip etmeyenleriniz varsa aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan bana abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız çlink diye bir ses duyacaksınız. Her yeni video paylaştığımda sizin de haberiniz olacak. Takip edenler, sizler de tekrar hoş geldiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı videolara eklemeyi de lütfen ihmal etmeyiniz. Akrep yükselen akrep. Bakalım bu hafta sana ne uyarılar, ne avantajlar, ne farkındalıklar veriyor. Şimdi artık kaybetme duygusuyla o kadar fazla yoğrulmuşsunuz ki belli bir zamandır. Elinizdekilere sahip olma ve onu kaybetmeme düşünceleri çok fazla yerleşecek bu hafta. Birikim yapmış olabilirsiniz ya da birikim yapma adına yatırımlar yapıyor olabilirsiniz. Döviz üzerinden, altın üzerinden ya da kriptolar üzerinden kazançlar elde etmek istiyorsunuz ama elinizdekine lütfen sahip çıkınız. Olur olmaz yeni arayışlar içerisine girmeyiniz. Evet, kendiniz için değerli arayışlar içerisine giriniz. İşte o zaman bolluk, bereket, şans sizinle birlikte olacak. Hayatınızı kolaylaştıran bir şans elde edeceksiniz. Çünkü çok uzun zamandır sabrettiğiniz konular hakkında bazı sonuçlar elde edemediniz. Ama bununla ilgili de hayat sizi ödüllendirecek ve sizin dilekleriniz bu hafta itibariyle kabul olacak. Beklenmedik şekilde güzel gelişmelere hazırlıklı olunuz lütfen. Geçmişe dayalı pişmanlıkların halen üzerinizde var olduğunu görüyorum. Bu pişmanlıklardan artık sıyrılmalısınız. Çünkü yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bu yeni başlangıçla birlikte eğer geçmişten ders aldıysanız işte hayatınızın yeni başlangıcına hazır olduğunuzu gösteriyor. Özellikle iş değişikliği yapmak ya da işinizde bir üst kademeye taşımak istediğiniz düşünceler varsa terfi almak, bu konularla ilgili olumlu haberlerim var size. İstediğinizi elde edeceksiniz. Akrepler, ailenizde ya da çevrenizde yine kendi su grubunuzdan, toprak grubundan ve ikizler burcundan olan kişiler varsa bu kişilerin bu hafta size destekli enerjileri sayesinde bu fırsatları elde edeceksiniz. Elinizdekine sahip çıkın, kaybetmeyin, paranızın kıymetini bilin. Hayalleriniz gerçek olacak, buna inanın çünkü bu hafta bunun kırılma noktası ve siz de şansı kolay elde edenler ailesine katılacaksınız. Yok, Ben bu kadar kolayını da beklemiyorum demeyin. Çünkü çok testten geçtiniz. Eğer testin sonucuna göre çalışmışsanız bu dönem sizin için kolaylıklar içerisinde geçecek. Farklı arayışlar içerisine girmeden gerçekten sizin için değerli olan aileleri, kendi düzenini koruma amaçlı hareket ederseniz kazançlı olacaksınız. Ama kendi ailenizi ya da düzeninizi riske atıcı arayışlar içerisine girerseniz bu da size uyarım olsun bir taraftan. Tehlikeye atmayınız lütfen. Çünkü tam da artık sınırdasınız. Bütün dilekleriniz kabul olacak bu hafta itibariyle. Şifalar, mutluluklar, sevgiler, huzurlar sizinle birlikte olsun. Sevgilerimle görüşmek üzere.